Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni sezon başladı. Beşiktaş ilk karşılaşmasını Eyüpspor'la gerçekleştirdi. Sizden önce maça dair genel bir değerlendirme alalım.
Yani tabii geçtiğimiz 4 sezondaki hayal kırıklıkları ve açıkçası Shakhtar maçındaki etkisiz oyunlar. St. Patrick maçı bir kıyas değil tabii ama birazcık endişeyle başlamıştık açıkçası. Korkuyla başladı. Tabii o 4 senenin verdiği hayal kırıklığı da eklenince. Ancak dünkü oyun, dünkü istek, dünkü iştah ve arzu sezon öncesinde olumlu sinyaller verdi diyebiliriz biz Beşiktaşlı olarak.
Hocam tam da bu noktada transferlere biraz geçmek istiyorum. Beşiktaş kendi altyapısından yetiştirdiği Demir Ege, Kartal Kayra Yılmaz biliyorsunuz bu sezon takıma katıldı ama Taylan olsun, Orkun transferi olsun, Ndidi katkısı, transferlere dair de yorumunuzu merak ediyoruz.
Orkun'u ayrı bir yere koyalım isterseniz. Hani Ndidi ile başlayacak olursak, Ndidi İngiltere Premier Ligi'nde Kante'nin yerine alınan bir oyuncu. Yani hiç kimseyi o kadar yıl Premier Lig'de bir şey yoksa tutmazlar. Ndidi Nijerya milli takımının da oyuncusu. Gelir gelmez de açıkçası farkını koydu. Mücadeledeki o isteği, arzusu, doğru bölgeye yerleşimi. Ndidi transferi sanki olmuş bir transfer olacak inşallah, öyle duruyor. Taylan tabii çok genç bir oyuncu. Birazdan mı gireriz o kanat ortası, o son dakikalardaki Tami'ye verdiği kanat, kalecinin devleştiği pozisyonda. Açıkçası yıllardır böyle bir orta görmedik biz Gökhan'dan ve Rozier'den beri. Onun da ben olumlu bir transfer olacağını düşünüyorum. Jurasek için konuşmak erken. Birazcık ilk iki maçta, hatta 3 maçta doğru sinyaller vermedi. Ama kalitesi ortada bir oyuncu. Onun da alışacağına, toparlanacağına umuyoruz. Abraham Tammy Abraham isteğiyle, arzusuyla. Belki Demba Ba kadar, Gomez kadar bitirici olmayabilir. Ancak verdiği katkı, ruh ve fizik gücü açısından yine olumlu bir transfer. Orkun ayrı bir yere koyalım demiştik.
Orkun'u ayrı bir yere koymadan şunu sormak istiyorum hocam. Şimdi Ahmet Nur Çebi dönemi ve akabinde Hasan Arat dönemi. Burada yapılan transferler çok eleştirildi ki şu anda da geçtiğimiz günlerde Serdar Adalı da bir açıklama yaptı. Beşiktaş'ın hiçbir hayrını görmediği birkaç tane oyuncu saydı ve çok ciddi bir bütçe ayrıldığını söyledi. O iki başkanın dönemini ayrı tutarak şu an Serdar Adalı'nın transfer politikasını değerlendirdiğinizde nokta atış transferlerden bahsedebilir miyiz? Yani evet geç oluyor ama yerinde transferler diyebilir miyiz? Keza Ndidi'nin altını çizdiniz. Sert bir altı numarayı Beşiktaş hep bekliyordu ve gelen transferlerde sanırım Orkun da bayağı bir bu konuya değineceksiniz ama sanki Beşiktaş bir ruh da transfer etti.
Yani Orkun 24 yaşında. Orkun genç bir oyuncu ama Orkun aynı zamanda tecrübeli de bir oyuncu. Üst seviye bir oyuncu. Feyenoord'da şampiyonluk görmüş. Benfica transferi yapmış. Ama 24 yaşında bir oyuncunun Avrupa'nın hani belli bir yerinde olmasına karşın Beşiktaş'ı tercih etmesi, Türkiye Ligi'ni tercih etmesi, transfer sürecindeki o duygu, Duygu dolu anlar. Beşiktaş'ın gelmiş geçmiş Türkiye 1. Futbol Ligi'ndeki Osimhen'den sonra en pahalı transferi yapıyor oluşu, yapabiliyor oluşu, bu mesajı verişi rakiplere. Çünkü maalesef 4 yıldır da sadece sahada ve puan tablosunda değil, alınan oyuncular açısından da geride bir Beşiktaş vardı. Ha, o ayrı bir konu, onu da konuşuruz. Beşiktaş acaba yıldızlar topluluğu tırnak içerisinde olduğu dönemlerde mi başarı elde etmiştir, yoksa kendi içinden mi geldiği zaman, o ayrı. Ben ilerleyen haftalarda konuşacağız ama Orkun transferi sadece bir dış transfer değil. Yani Orkun'la Beşiktaş tekrar Beşiktaş'ı transfer etti. Beşiktaş ruhunu, Beşiktaş kimliğini transfer etti diye düşünüyorum ben. Orkun transferi başka bir yere konu.
Hocam şimdi Orkun için şöyle, Avrupa'nın en aranan orta saha isimlerinden biri olduğu söyleniyor. 24 yaşında. Siz Beşiktaş'ın hafızasına çok hakim bir isimsiniz. Daha önce Beşiktaş tarihinde böyle bir fedakarlık yapan isim var mıydı? Ya da ligimize baktığınızda Galatasaray ya da Fenerbahçe'de de böyle bir örnek var mı sizce?
Ya tabii dönem dönem fedakarlıklar, futbolcular fedakarlık yaparak belli ücretlerinden vazgeçerek geldiği oldu ama Orkun seviyesinde ve Orkun yaşında bir oyuncunun ben hatırlamıyorum açıkçası uzun yıllardır.
Avrupa'nın dev kulüpleri peşindeyken bunu yapıyor.
Ya bu çocuk Inter'i reddetti. Yani bu başka bir şey ve geldiği zamanki görüntüler, hani o duygu dolu anlar, o gözyaşı dökmesi orada hepimize birden. Yani çünkü 4 yıldır biz bazı şeylerin de acısını yaşıyoruz bir Beşiktaş olarak. Ben bir Beşiktaş kongresi olarak, bir taraftar olarak, her şeyden daha önemli bir Beşiktaş taraftarı olarak bir. Yani Orkun transferi başka bir şeydi ki o stadyumun dolması, yani Osimhen ve Sané açıklayan bir kulüp var orada. O stadyumun görüntülerini hatırlayın. Bir de Orkun transferindeki İnönü Tüpraş Stadyumundaki görüntüleri düşündüğümüz zaman, yani kalabalığı düşündüğümüz zaman Beşiktaş'ın da aslında bir ruh transferiydi Orkun transferi. İnşallah da başarılı olacaktır diye düşünüyorum ben. Yani o konuda benim çok kaygım yok.
Şu an için %100 hazır olmadığının altını o da çiziyor.
Orkun tatil yapmadan, dinlenmeden geldi.
Evet, bunu da unutmamak gerekiyor sanırım, değil mi? Maçın hakemi Halil Umut Meler'di. Sizi şaşırttı mı?
Hiç şaşırtmadı. Şaşırtmasını da beklemiyorduk zaten. Yani koşu testlerindeki durum ortada bir hakem. Yıllardır yönetim tarzı, sahadaki jestleri, mimikleri belli bir hakem. 4. dakikada Beşiktaş'ın penaltısını ben güme gittiğini düşünüyorum daha 4. dakikada. Çünkü o müdahale tabii tartışılır. Sahada oyunculara olan ya her Eyüpspor belli bir dakikadan sonra ikinci yarıda oyuncuları 7-8 kere yerde kaldı. Her seferinde onların yanına gidip oyun soğudu.
Evet, oyun soğudu.
Oyun soğumasından sonra sürekli maçı durdurdu, tempoyu kesti. Beşiktaş'ın iki tane altı, yani Mendy diye faul çalması daha ilk dakikalardan itibaren gösterdiği sarı kart. Yani Halil Umut Meler yine şaşırtmadı. Tabii bu artık tekrarlanmamalı. Yani sürekli bu transferleri konuşuyoruz tabii ki. Buraya 25 milyon euroluk genç pırıl pırıl çocuklar geliyor, oyuncular geliyor. Hakemler hata yapamaz mı? Hakemler hata yapamaz. Yani artık bu saatten sonra bu teknolojik imkanlar varken hakemler hata yapamayacak. Yapmayacak bir zahmet. Bunu da sezonun başında vurgulayalım. Buradan Serdal Başkan'a da, Sayın Başkan tabii Beşiktaş için Bedel ödemiş. Bunu da hiçbir zaman camianın başına kalkmamış, iyi niyetinden hiç şüphe etmediğimiz bir başkanımız ama biraz artık burada Beşiktaş'ın yani yumruğunu masaya vurması lazım en baştan. Daha ilk haftadan çünkü Halil Umut Meler şaşırtmadı.
Serdar Adalı'nın bu konuda biraz daha aktif ve sesini çıkartmasını mı istiyorsunuz, bekliyorsunuz bir kongre üyesi olarak Sayın Başkan'dan?
Sanırım bir Beşiktaş'ın içinden gelmiş bir değerin arada olacak. Yani Solskjaer'le yönetim arasında bir yerde öyle bir projeden bahsediliyor. Sanırım hani başkan hani son noktadır Türkiye'de genellikle masada konuştuğu zaman ama sanki öyle bir Beşiktaş menajeri, yani bir dönem Sinan Engin'in yaptığı gibi bir Beşiktaşlı değer eğer gelirse sanırım yine ona bol bol görev düşecek hakemlerle alakalı, hakemleri konuşmakla alakalı. Ama şu hani hakemler de hata yapabilir kısmı artık birazcık tabiri caizse kabak tadı vermeye başladı. Bu kadar teknoloji varken. Yani mesela neden Beşiktaş'ın offside çizgisi çekilmiyor Beşiktaş maçında? Yani ya bu hata yani hata, cerrah hata yaptığı zaman bunun bir sorumlu oluyor.
Evet, bunu diğer maçlarda görüyoruz.
Futbolcu hata yaptığı zaman kırmızı kart görüyor. Hakemler de hata yapmasın kardeşim bir zahmet bu saatten sonra.
Evet, Beşiktaş'ı üzmesinler diyorsun.
Beşiktaş'ı üzmesinler, evet.
Sizi tanıyan bilen biri olarak çocukluğunuzdan beri Beşiktaş'ın maçlarına çok yakın bir ilginiz var. Mümkün mertebe stat'tan takip etmeye çalışıyorsunuz ki taraftarın da içinden gelen bir isimsiniz. Aynı zamanda kongre üyesisiniz. Tribünler biraz sanki hocam boş gibi göründü. Göründüğünün altını çizmek istiyorum. Nasıl buldunuz? Bilet fiyatları eleştiriliyor. Stadyumun içerisinde taraftarların bulunduğu bölüm eleştiriliyor. Sizin gözleminiz neydi?
Sevgili Alen abinin, Alen Makaryan o değinmiş, sabah onu gördüm. Şimdi 7.000 lira. Yani kameranın, maçı yayınlayan kameranın açısında görünen yer kapalı alt, eski kapalı alt dediğimiz bölüm. Ve bu bölümde bu büyük boşluklar görünüyor. Aslında iki açık tribünde yeterli seviyede dolu. Ancak kapalı üst çarşı grubunun olduğu bölüm yine keza maçına gitmiş herkes. Alt kısımda 7.000 lira olursa Türkiye standartlarını şimdi düşündüğümüzde, Beşiktaş seyircisini düşündüğümüzde yani 6.000 7.000 seviyeleri iki maç üst üste St. Patrick maçında da boşluklar vardı. Bu maçta da o bölgede boşluk vardı. Ve o bölge ve ligin ilk maçı ya bu konuda yönetimden artık bir adım bekliyoruz.
Ki ligin ilk maçı bir de
Buna bence eğilmeli. Sevgili Alen abinin dediği gibi de yani bu sonuçta bizi orası gösteriyor. Ve sanki Beşiktaş tribünleri boşmuş gibi, Beşiktaş tribünleri doldurmuyor gibi bir, yani çünkü görünen kısım maç açıdan
sanki bir tepki varmış gibi algılanıyor gibi.
gibi ama hayır aslında iki taraf yani her üç bölgede var ama orada o bölgenin 7.000 lira birazcık İnsaf diyelim.
Günümüz şartlarında yüksek bir meblağ diyorsunuz.
Bir düşünürsek o fena olmayacak.
Evet, peki. Şimdi biraz da şuna değinmek istiyorum hocam. Dedik ya sanki Beşiktaş'ta bir tepki varmış gibi gösteriliyor, algılanıyor. Takım içerisinde de yıllarca bu takım olma ruhu konusunda Beşiktaş çok ciddi anlamda eleştiriliyordu. İşte yapılan faullerde oyuncuların diğer rakip oyuncularla karşılıklı tartışma durumlarında yalnız kaldığına dair yorumlar da var. Bu takımlaşma ne zaman başlayacak, yoksa başladı diyebilir miyiz Eyüpspor özelinde ligin başında?
Açıkçası ilk sorunuzda ben umut verici gelişmeler kısmında oyundan değil, teknik anlamda onu konuşuruz ama o değildi. Umut verici gelişme bu takım olma konusuydu. Ben biraz hafızalarımızı tazelemek istiyorum. Geçen sene Adana Demirspor maçında, Adana'daki maçta Rafa Silva bir pozisyonda yerde kaldı. 7 dakika yerde yattı neredeyse. Tabii rakamlar birazcık bu olmayabilir. Ancak bir tane Beşiktaşlı oyuncu Rafa'nın yanına gitmedi. Ya da ne bileyim saha içerisinde derbi maçlarda itiş kakışlar, o futbolun içinde olabilecek pozisyonlarda Beşiktaş futbolcular hep yalnızdı. Bakın bu maçta ilk gol Tamim'in attığı golden sonra, penaltıdan attığı golden sonra bütün takımın oraya gitmesi. Tabii yayıncı kuruluşun verdiği görüntülerde yok ama sosyal medyadan görüyoruz. Ndidi'nin daha ilk maçında ikinci golden sonra sanki hani bir kupa kaldırmışçasına sevinmesi. Taylan'ın hemen ilk maçında oyuncularla, işte tecrübeli takımın eski oyuncularla bir arada görüntü vermesi. Gollerden sonra birliktelik. Saha içinde belli pozisyon.
Taraftara üçlü çektirme.
Evet, o klasik bir ama hani bu seferki görüntü, yüz ifadeleri sanki oyuncuların birazcık daha bu konuda bu sene daha mesajı almışlar gibi birbirlerine yardım. Ya çünkü bu çok önemli. Siz sahanın içerisinde tartıştığınızda, sahanın içinde rakip futbolcuyla temasa girdiğinizde, yerde yattığınızda takım arkadaşlarının yanınızda görmezsiniz. Bu bambaşka bir duygu yaratır. Bu tribünlere de tabii sonra sirayet ediyor ve takım olma durumu, takım olma durumundaki olumsuzluklar yansıyor. Ama bu sene ilk maçta aslında umut verici dediğim nokta benim aslında bu konuyla alakalıydı. Bu sene birazcık iyi başladı Beşiktaş yardımlaşma ve takım olma yolunda diyebiliriz.
Bu da sanırım teknik anlamda Beşiktaş'ın şu an için en acil önem duyduğu konulardan bir tanesi değil mi?
En önemli birisiydi, evet.
Peki takımın içerisine döndüğümüzde, şöyle ilk 11'e baktığımızda sizce acil transfer gerektiren noktalar neresi kaldı?
Yani herkes artık bunu biliyor. Kanat, kanat, kanat. Hani bununla alakalı şeyler de yapılmış. Yani bence iki kanat.
Semih gönderildi. Bu arada altını çizmek gerekiyor. Yani Mustafa'nın oyuna girmesi ve sakatlanması konusu. Yani bir oyuncu yeni sakatlıktan dönmüşken St. Patrick maçında oyuna yani nasıl tekrar sakatlanır? Burada hani Beşiktaş fizyoterapistleri de ben tabii kimsenin işine karışmak istemiyorum ama yani oyuncunun tekrar kaybetmemiz. Dolayısıyla Mustafa bir ay en kötü ihtimalle bir ay sonra bu çocuğu biz ne zaman deneyeceğiz, kazanacağız? Tami Allah korusun sakatlansa Tami'nin yedeği yok. Bence yedek bir santrofor kanatlardan sonra olmalı ve Beşiktaş'ın bu eksileri de konuşmamız gerekiyor. Beşiktaş'ın stoperleri güven vermiyor. Ve Beşiktaş'ın acil en azından bir yani Vida gibi, Marcelo gibi, Pepe başka bir seviyeydi. Pepe'yi tekrar diyemeyiz ama yani bir orada kuvvetli, mücadeleden kaçınmayacak. Yani biz her duran top tehlike Beşiktaş. Hava toplarında aslında fizikleri yerinde, Uduokhai'nin boyu yerinde ama yok. Yani
Sıçrayamıyor. Evet, hava toplarında bir zayıflık söz konusu.
bir agresiflik noktasında yani müdahalelerde ve topa ilk temaslarda Beşiktaş stoperleri açıkçası beklenen o umudu vermiyor. Taylan'ın Svensson'la birlikte bir rekabete gireceği kesin. Sol bek yani Jurasek o başka bir konu. Yani bence acil bir stoper, iki kanat ve yedek santrofor diyebiliriz yani.
Hocam yavaş yavaş toparlayacağız. Son olarak şunu sormak istiyorum. Beşiktaş'ın yedek kulübesine baktığımızda zaten hani ilk 11'in bir tam olarak 11'i çıkaramıyor Beşiktaş ama yedek kulübesinde de hamle oyuncularını göremiyoruz. Buna da galiba değinmek gerekiyor. Yedek kulübesini nasıl yorumladınız?
Yani Semih gitti. Muçi maç öncesi ısınmada sakatlandı. Dolayısıyla şimdi ilk bir çekindik. İlk en önemli oyuncuları yani Ndidi, Orkun çıktı. Yerine Kartal ve Demir Ege girdi. Tabii bir insan tempo düşecek beklentisi oluştu. Çocuklar tabii ki fırsat bulmalı bu çocuklar ama ben açıkçası korktum. Yani Beşiktaş'ın temposu düşecek, maç gidiyor mu diye ama bu sefer gençler harika bir yürek koydular ortaya. Yani o son golü, evet Rafa inanılmaz bir dönüş, inanılmaz bir son vuruş, bitiriş. Yani Rafa markasını konuşturdu ama yani o pozisyonun öncesinde Demir Ege'nin o isteği, o Oğuzhanvari hareketleri, geçmişteki Oğuzhan'ın hareketleri. Yani gençler de aslında bu maçı birazcık sonradan giren gençler kazandırdı. Ama yani bunu da söylemek zorundayız. Beşiktaş'ın yok yani hamle oyuncusu yok. 4 transfer biz saydık. Diğer yorumcular sayıyor. 4-5 tane transferin geleceğini düşünürsek ancak orada hamle oyuncusu olacakmış gibi duruyor. Çünkü sezon uzun. Yani bu takım Avrupa'da da konferans ligine kalacağını umuyoruz. Birçok maç yapacak.
Transferler şart. Tabii Sayın Başkan'ın iyi niyetine şüphe yok. Birazcık da geçmiş yıllardan gelen maliyetleri üstleniyor Sayın Başkan ve transferlerin nokta atışı olması tabii camiada beklenti yaratıyor. Hazır buraya değinmişken ben şu değilim, buna da bozuluyorum. Yani Beşiktaş Orkun'a o parayı niye verdi? Sadece Orkun'un bir futbolcu transferi olmadığını zaten bahsettik. Niye Beşiktaş veremiyor kardeşim? Yani hepsi veriyor, Beşiktaş niye veremiyor? Beşiktaş'ın ne eksikliği var burada ki verebiliyormuş ki alabiliyormuş, bunu gördük. Tabii başkan gereğini yapacaktır ama başkanın artık birazcık acele etmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten kanat, stoper ve bence yedek santrofor tam iyi bir yedeklemesi de lazım geliyor bana.
Hocam şimdi transfer demişken Sayın Başkan'ın son açıklamasında özellikle Beşiktaş'ı takip eden muhabirlere yönelik bir ricası oldu.
Evet.
Yani düzgün bir üslupla tabii ki haberinizi yapın ama rakam vermeyin şeklinde bir ricası da vardı. Burayı biraz açabilir misiniz? Ne demek istedi başkan?
Başkan çok haklı burada. Yani burada bu serzenişinde çok haklı. Yani diğer iki kulübün, üç kulübün muhabirleri diyelim rakam vermiyorken, yani yönetimin adeta elini güçlendiren bir ortamı yaratıyorken Beşiktaş muhabirleri kendi kendine 5, 6, 7, 8 başlıyorlar. Hemen o anda rakam veriyor. Rakam verince başkan da ifade etti bunu. Rakam vermeyin, bozuluyor işte. Yani biz takım olma derken camianın da bir yandan kenetlenmesi lazım. Yani sadece takımın kenetlenmesi, camianın kenetlenmiş olması gerekiyor. Camia kenetlenecek ki takım kenetlenecek. Yani Beşiktaş muhabirleri de tabii kimse işini öğretmek gibi bir haddimiz yok. Ama Beşiktaş muhabirlerinde burada başkanın haklı serzenişine kayıtsız kalmamaları gerekiyor. Yani özellikle Orkun transferini de eleştirenler için tekrar tekrar, yani neden vermesin Beşiktaş? Beşiktaş da verebiliyormuş. Beşiktaş da bunu yapacak. Tabii ki zamanı gelince başkan da yapacaktır. Tabii hataların da, yani eksikleri de konuşacağız. Biz burada konuşurken taraftarın da sesi olacağız. Yani mesela Aaron Ricardo ve Arroyo'ya verilen, yani oradaki henüz tutmamış transferler görünüyor. Sanırım bu da bir başkan, çünkü 4 transfer dönemine ihtiyacımız var en az dedi. İkisi geçti ama hala aynı hatalar yapılacaksa vay halimize. Ama sanki bu sefer %80 oranında en azından 5 transfer için başarı sağlanmış gibi görünüyor. Bekleyelim, görelim. Devam edeceğiz zaten, ilerleyen haftalarda konuşacağız.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun, görüşürüz.
Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş.